Hepinize selam arkadaşlar. Şu anda YouTube'da sorduğunuz sorular ile geçeceğim. Niye böyle konuşuyorsun deseniz öyle konuşuyorum işte. Şimdi ilk sorumuz geliyor. Yüzünü göster. Yuh ablacım ya. Yuh. Abi, işte benim yüzüm. Neyse, hadi diğer soruya geçelim. Tek hesaplaşmada 6 kill alamazsan 200 elmas al. Bruh. Hadi yapalım o zaman. Bay bay. Abi, bunu neden bana yaptırdınız? Bak, 200 taş. Oğlum, şunun fiyatına baksana. Yemin ederim 4000 TL.
Abone olmazsan bu kedi seni koklayacak. Haberin olsun. Hadi çabuk abone olun.